Merhabalar değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda zıt anlamlı kelimeler yarışmamızın ikincisini yapıyoruz. Hazır mıyız? İkin, ikincisi derken bu seneki ikincisi. Başlıyoruz. İç.
Dış.
Çok yakın. Dik.
En iyi.
Berfin. Evet. Kalın.
İnce.
Emir. Tembel.
Çalışkan.
Çalışkan. Evli.
Bekar.
Ne dedin? Çok yakın. Biraz yüksek sesle anlayayım ne dediğini, tamam mı? Var.
Yok.
Yok. Evet. Şişman.
Zayıf.
Esma. Uzak.
Yakın.
Çok yakın. Doldurmak.
Boşaltmak.
İlhan. Hatırlamak.
Unutmak.
Unutmak. Ne mümkün senin o yeşil gözlerini.
Unutmak.
<laughs> Geliyor. Cevap.
Yanıt.
O eş anlamlı. Cevap.
Öğretmenim.
Yusuf.
Cümle. Öğretmenim.
Murat.
Cümle soru.
Soru.
Ay, çok heyecanlı.
Sen bir daha cevap veremiyorsun.
Çok heyecanlı.
Geliyor.
Gelsin.
Beyaz.
Siyah.
Siyah ya da kara. Temiz.
Kile.
Çok yakın. Büyük.
Küçük.
Çok yakın. Dar.
Geniş.
Gülseren. Evet, geliyor yeni soru. Önce.
Sonra.
Sonra. Ne oldu Muhammed?
Göreceğiz varsa emniyet.
Hadi be, bir dahakine Muhammed. Geliyor. Tatlı.
Acı.
Acı. Zarar.
Fayda. Yarar. Yarar.
Zarar, fayda. İyi.
Kötü.
Geylani mi?
Aynı anda.
Evet, Geylani, Geylani. Evet. Ay anam. Niye? Nereye koşuyorsun kız? Nereye koşuyorsun? Bana mı koşuyorsun? Koş bakayım. <laughs> Geliyor.
Kötü.
Öyleyse hızlı.
Yavaş. Ver.
Berfin.
Berfi.
<laughs> Bunun da bu yumruk beni benden alıyor. Sert.
Yumuşak. Güzel.
Hafize, çok sert vurdun yumruğu ama yumuşağı bilemedin.
Bayanlar.
Evet, geliyor. Gece.
Gündüz.
Semanur.
Semanur.
Semanur, hissediliyor fark.
İkinci tur.
Başladık mı ikinci tura?
Evet öğretmenim.
Haydi bakalım. Çekmek.
Bırakmak.
<laughs> Hayır.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Hmm. Beş.
Gitmek. Evet.
Dört. Üç. İki. Bir. Sıfır. Kim söyledi arkadan?
Tuğba. Tuğba ile Gülseren. Ben söylemedim. Ben sana.
Ben mi söyledim? Lütfen çenelerimize sahip çıkalım. Yeni soru soruyorum. Düşmek.
Bırak. Kalkmak.
Kalkmak. Esma, bir daha arkadan cevap duyarsam o kişi yerine geçer, haberiniz olsun. Tok.
Aç.
Aç. Tok açın halinden ne anlar? İniş.
Çıkış.
Çıkış. Sen ne dedin?
Ben de çıkış dedim.
Gel o zaman. Vallahi hiç anlayamadım senin dediğini.
Ben biraz o bağırdı ya, ben sesim biraz daha kısık geldi.
Tamam, yakındı zaten. Geliyor. Taze.
Berat!
Gülseren. Çok bağırıyorsun Tuğba. Ödüm kopuyor. Senin yüzünden akşam uyuyamayacağım. Evet. Ağlamak. Ağlamak yok.
Ama şey öğretmenim.
Ağlamak.
Gülmek.
En son gülmek var. Ağlamak yok.
Ama gülmek var.
Gülmek var. Evet. Islak.
Kuru.
Şükrü.
Daha
Bakalım kaç kişi kaldık? iki, dört, altı. Evet, şimdi üç doğru cevap veren kazanacak. Hazır mıyız?
sekiz kişiyiz.
üç doğru cevap veren kazanacak. İn.
Çıkış.
bir, sıfır. Tekil.
Çok.
iki, sıfır. Temiz.
Kili.
iki, bir.
İki iki.
Kalabalık. Çok yakın. Derin.
Derin.
S.
S üç bir. Evet, Hafize devam ediyor. Geliyor yeni sorum. Erkek.
Kadın.
Esma bir sıfır. Evet. Ee, artı bir bir.
Eksi.
Esir.
Tutsak.
Hayır.
Irmak. Hayır.
Özgür.
Ya.
bir bir. üç yapan olacağı için sizden çağıramıyorum. Tamam mı? Bu tur böyle oldu. Ee, gidiş.
Geliş.
Çok yakın. Zengin.
Fakir. Çok yakın. Ya.
Acemi.
Usta. Çok yakın.
Hayır. Semanur. iki bir mi oldu?
Evet.
Evet. Ucuz.
Pahalı.
Çok yakın. Evet.
Hayır.
Keder.
Güzel.
<laughs>
Öğretmenim. Sormuyoruz ki.
Çok kederlendim şu anda.
Öğretmenim şarkıda var.
Ama soruyu bilirsem de beş, dört, keder,
Öğretmenim. Keder. Öğretmenim.
Öğretmenim.
Nefret. Neşe.
neşe. iki iki mi iki bir mi?
İki bir.
iki bir. İyi.
Kötü. Ay.
Kış.
Yaramaz.
üç bir. Evet. Geliyor. Hazır mıyım? Kaybetmek.
Bulmak.
bir sıfır. Uslu.
Az yaramaz.
bir bir. Alt.
Üç yüz.
iki bir. Gülseren. Nazik.
Kafa.
Kaba. üç bir. Evet, geliyor. Şimdi sizden sonra yine üç tane bilen, finalde beş tane bilen. Tamam mı? Evet. Geçmiş.
Gelecek.
bir sıfır. Doğru.
Yanlış.
bir bir. Ee, eski.
Yeni.
Çok yakın. Cesur.
Korkak.
iki bir. İlk.
Zor.
iki iki. Genç.
Yaratıcı.
Çok yakın. Güzel.
Çirkin.
Sensin çirkin. üç bir Şükrü. Yarı finale geldik.
Öğretmenim biraz bekleyin.
Yine üç doğru cevap veren finale yükselir. Finalde beş doğru cevap. Hazır mıyız? Boşaltmak.
Doldurmak.
bir sıfır.
Farklı.
Benzer.
Farklı.
Ben.
Benzer. Aynı. Benzer. iki sıfır. Ama benzer olmaz. Cevabı da söylemişim. Aynı başka, benzer başka. Aynı demek tıpatıp aynı demek, benzer demek birbirine benziyor demek. bir sıfırdan devam ediyoruz. Eksik.
Yeni
Ne dedin?
Ay yeni dedi. Yeni dedi.
Sen ne dedin? Sen de bir şey dedin. Ne dedin? Bir şey dedin, ne dedin? Yanlış dedin. Tam demedin. Değil mi?
Öğretmenim sanki kapı çaldı.
bir sıfır. Kapı mı çaldı?
Galiba evet.
Evet. Kaç kaç?
Bir, bir sıfır.
bir sıfır. Tümsek.
Çukur.
Çukur. bir bir. Çoğul.
Tekil.
Ne dedin?
Tekil.
Tekil. iki bir. Sığ.
Çu.
Sığ.
Öğretmenim.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Derin.
Derin.
Öğretmenim bize sen söylemiştin.
iki bir. Evet. Bak derin dedim, sığ dedi. Şimdi sığ deyince derin diyemedi. Olgun.
Çürük.
Hayır. Olgun. Bu meyve olgunlaşmış, bu meyve.
Sağlam.
Hayır. Ham.
Ya.
Geliyor. Sıcak.
Soğuk.
Eğik.
Düz. Yatay.
Hayır.
Öğretmenim dik.
Değil mi?
Dik.
Dik. Aynen dik.
Geliyor.
Yatay.
Barış.
Savaş.
iki iki. Değil mi?
Öğretmenim biraz bekleyin lütfen.
Son. <laughs> Bulmak.
Kahve beş.
Semanur finale yükseldi. Efendim Şükrü.
Öğretmenim kalbim gibi gibi hatırlıyorum.
<laughs> Evet, geliyor. İtmek.
Çekmek.
bir sıfır. Kirli.
Temiz.
Bence şurada.
iki sıfır. Bence de Şükrü. Geri.
İleri.
iki bir. Kara.
Siyah.
Kara. Zıttı.
Beyaz.
Beyaz. Dur. üç bir mi oldu?
Evet.
Aa tamam, final. Hadi bakalım. beş tane doğru cevaplayan. Tamam mı? Ay hepsini de sordum.
Öğretmenim.
Evet, geliyor.
Öğretmenim.
Arkasında yok. Zıt anlamlar bu kadar. Geliyor. Gider.
Gelir.
Çok yakın. Pahalı.
Ucuz. Çok
Ben öğretmenim ben.
Semanur.
Bir sıfır.
Sert.
Yumuşak.
iki sıfır.
Bozuk.
Sağlam.
Sağlamla Semanur. Aa, beş tane değil mi? Dur. Üç tane sordum, tamam. Pardon. Tamam, bekle. Sor Esma. Sor. Ha, bana söyleme, onlara söyle.
Bolluk. Öğretmenim, öğretmenim.
Bolluk.
Zıtlık.
Hayır.
Yanlış. Kızlık.
Evet.
Evet.
Kıtlık. Üç, bir.
Bir.
Var mı soracak? Gel Berfin sor. Ha, aklınızdan sorun. Burada bakmayacaksınız. Kendi defterinizden bulun gelmeden. Hadi çabuk sor birini. Gel hadi gel.
Düşüyorum lütfen.
Gel çabuk. Sor.
Düşmek. Kalkmak.
Dört, bir. Var mı soracak? Kelime bulan. Muhammed gel sor.
Ak. B. Ak.
Verdin cevap. Ak.
Kırmızı.
Olur mu? Ak, kara.
Hayır. Ya hayır.
Geçebilirsin. Gel Yusuf. Sor.
Tekil. Çok.
Beş bir. Semanur'u alkışlıyoruz. Şükrü'yü alkışlıyoruz. Tebrik ederim. Evet Semanur, ne istiyoruz?
Öğretmenim suç alacağım ama bunları almayacağım.
Tamam. Öyleyse bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza, Instagram sayfamıza hoşçakalın.